13 KB UC'miz kaldı, hiçbir şey çıkmadı ki. Mete nerede ya? Uyudu mu acaba? Lanet olsun. Kendim için aç. Kendim için açmayın boşver. Hep insanları düşündüğüm için kendimi hep unuttum ben. Beğeni salma. Kim beğeni atıyor? İsim ver bana. Aleykümselam chat. Bunu Funya için açıyorum. Beğeni atan herkes için de. UC yetmeyecek vallahi. Vallahi UC yetmeyecek. Beğeni salma. Benim için az ne senin için az anlamadım bay patron.
Semih abi.
Efendim he.
Semih abi. 13 diyerek açar mısın?
Ne diyerek açayım?
13.
13.
Evet.
Paradise rakam verdi. 13 nedir oğlum? Şu an 477 kişiyiz. Bir tane jetonunuz ha vardır. Şu an beni sabatan herkes için açacağım, tamam. Yukarıda ismim yanında artı işareti var. Oradan bir tane beni sabatabilirsiniz. Aç. Baktım kim atıyor? Kim atıyor? Patron attı. Başka? Art ismin yanında artı işaretine tıklayın. Ramo attı, Jenny Team attı. Hira attı, Beast attı. Başka? Var mı hala beni sabatmayanlar? Beni sev ismin yanında artı işareti var. Ya da hediye kutusu özel kısmında. Açtım. Oğlum bu ne ya? Jajurdur, Allah seni belanı vermesin. Yusuf Taş attı, çok iyi. Muhammed attı, kesenize bereket. Şimdi 3'ten geriye sayıyorum, kim beğeni atarsa onun için açacağım. 3, 2, 1, tıkla. Benim için yazmayın. Chat. Beğeni atın ki isminizi okuyayım açayım. Kurban olayım ben size. Vallahi ya. Kim beğeni atarsa onun ismini okuyacağım. İlk isim gördüğüm gibi tıklayacağım. Hadi. İsim ver. YSN KRTR 18. Allah. Helal olsun lan sana. Allah. Bunu Nevzat abi için açıyorum. Hadi Nevzat. Çıkmadı. Ben diyenler için hiçbir zaman açmayacağım. Yemin ederim. Vallahi ben diyenler için açmayacağım. Kenan abi kesene bereket. Beni sende kaç olduk chat? 8165. Hadi onu bir 8200 yapalım be. Ulan bunu atmayın. Başka hediye atacaksanız beni sen bileklik atın. Beni sanma chat. UC'yi nereden alıyorsun? UC'yi biyografi kısmından link var. Paysupi'nden alıyorum. Benim linkimden alın. Baran Damar için açıyorum. Güzel. Baran Damar. Kaç ne oldu? 17. Onu 20 yapsak efsane olur. Ha vallahi yazacaklarına beğeni alsalar isimlerini 2 saniyede okuyacağım. Koro Gaming için açıyorum. Ay, onu çok güzel verdi. 19 oldu, çok iyi. Kim atıyor? Beğeni hemen bakıyoruz. Ben için kendim için açmıyorum. Chat boş verin. Ben kendim insanlar düşündüğüm kadar kimseyi düşünmemişim. Tahir Gül atacağına bir tane beni sabatabilirdin. Ne kadar mutlu olurdum. Ayarsız 47'den. Çok iyisin be. Efsanesin sen. Tamam. Kim beğeni atıyor? Kenan 49 Kenan abi. Güzel, güzel. Kim beğeni atıyor? Kim beğeni atıyor? Hala boş boş şeyler yazıyorlar. Ulan beni sabatın. Yılmaz abi de attı, çok iyi. Bir jetonunuz yok mu? Abi beni sab abi. Zengin de atabilir, fakir de abi. Bak X attı, gördün. Ucu açartında metal geliyor. Çok iyi. Kim beğeni atıyor? Devam, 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 devam. Ben bundan sonra ucu ekleyeceğim bu arada, haberiniz olsun. Beni serdar kim attı? Elis attı. Yusuf abi attı. Elis beğeni atıyor, çok iyi. Çok iyisin be. Altındaki var dolu kesene bereket. Kaç oldu? 20 oldu. Efsanesin. Şimdi ismin yanında artı işareti, onu bir kere tıklayın. Ama beğeni salma. İşte 3 10. Tam senin için açıyorum. Kırmam seni. Beğeni salma. Nihai alamadım. AVM'yi tek verdi. Keşke kıyafeti verseydi ya. 3 tek. 3 oldu. Beğeni salma. Güzel. Kim atar buradan? Güzel. Burada kıyafeti verirse seni öperim. Güzel kırmızı verdi. Canımsın. <clears throat> Tamam. Kim beğeni atıyor? Devam, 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 devam. 600 kaya doğru chat, devam. Roşat beğeni atıyor. Roşat için açıyorum. Roşat abi beğeni at, senin için çıkmıyor. İsimlere bakıyorum chat mı? Benimle alakalı olan bir şey değil ki. Bak Evan beğeni atıyor, onun için açtım. UC yükledim yükleyeceğim.
UC bitir UC, UC yükleyeceğim ki boşuna gitmeyin. UC yükleyeceğim. Hop hop bir tane sandık geldi.
Emre abi.
Sandıktan aldıklarınızı bir tane beni atın. UC fiyatları gerçekten çok iyi chat. Biyografime gidiyorsunuz, link var orada Kaysopin. Oradan UC yüklediğim site var, oradan yüklüyorsunuz. Kadir Çamur beğeni atıyor, onun için açtı. Çok iyisin Kadir Çamur. Sitenin ismi Kaysopin, profilimde var zaten. Tamam beğeni. Kim atıyor beğeni? Tayyip beğeni atıyor. Allah. Ulan bir artık şu kıyafeti. Allah için kıyafeti bir de şunları bir harcayayım ya, içinde kaldı. Ulan bir şey söyleyeceğim chat. Bir dakika bir dakika. Kaç tane materyal istiyor? Toplamda kaç istiyor? Matematik öğretmeni var mı chatte? Onun uğradığını bu. Bölünce böyle patlıyor. Chat çok güzel be. Baksanıza şu an. Titriyor, yemin ederim titriyor. 27 değil chat, kafanız iyidir. Ulan 9 seviye. 7, bu 7 seviye mi? Bu 7 seviye mi? Ulan 7 seviye, ben bunu 8 seviye sandım. Ben bunu 7 seviye 8 seviye. <laughs> Kıyafeti verse kârdayız. Kıyafeti vermesi lazım chat. Bak kıyafet 6. Planör nasıl? Ay çok güzel. Kızlar beğeni atın. <laughs> 6, 7, 8, 9, 10, 11. 8, 9, 10, 11. 3 tane kırmızı lazım bize. Yukarıda da alacağız. Bunu kim için açayım bekle. Ben ilk takip eden için açacağım. Yemin ederim ilk takip eden için açacağım. Kim takip edecek bekle. Serkan gösteriş takip etti. Evet. Ay Serkan ne yaptın? Oha. <laughs> 2 tane verdi. Serkan'a bak sen. Serkan gösterişe bak sen. Öyle takip bu kadar bereketli mi geldi?
Yerim lan seni Serkan Gösteriş.
Tamam şimdi bana ilk beni sev atanı açacağım. İsmimin yanında artı işareti oradan bir tane jetona bir tane beni sev atabilir. Venom attı. Venom olduk. Demir Fethi kesenize bereket. Baker Venom. Çok iyisiniz. Şimdi ilk beğeni de ismi çıkanı atacağım. Bak 500 kişi sayıyorum. 3, 2, 1, tıkla. Böyle gül atmayın, beni sev atın. Bakın kim atacak beğeni. Hadi. Hayatullah. Allah.
Senin ben Allah'ına kitabına kurban be Hayatullah.
Çok iyisin. Devam. Devam. Kordon kesene bereket, kesene bereket. Beğeni salma chat. Hediye atmak isteyenler bak ismim yanında bir tane beni sev var chat. Bir tane. Başka hediye atacağınızda onu atın. Beni sev. Ne senin bileklik bu kadar. Marul abi geliyor lan. Kim beğeni atarsa onun ismini okuyacağım. Kordo gül atma. Kurbani. Beni sev at. Beni deli etmeyin. Beni sevin olduğunu bilmiyorsanız durun size göstereyim ya. Vallahi siz bilmiyorsunuz. Bak. Şuraya tıkladın. Özelde tıkladın. Bak burada bir tane beni sev var. Ya da ismim yanında artı işareti var. UC'yi de nereden alıyorsunuz göstereyim. Profile girdin. Linke tıkla. Linke tıkladım, burada UC aldığım site var. Bu linkten gidiyorsunuz, UC alıyorsunuz chat. Sınırsız, güvenilir, ucuz. Teşekkür ederim. Bak herkes atmaya başladı. Çok iyisiniz. Yakışıklı. Ulan benim parmaklarıma karışmayın. Şarjı bak. Şarjım %30'muş. Doğru söyledi. Dur şarjımızı takalım. Bak. Çok iyi. Çok iyi. Kim beğeni atıyor? Tamam. Erdal abi kesene bereket. İlk beğeni atan ismini okuyacağım. Sen için açmışım ama hani. Emre Çetin 2147.
Ha senin Allah'ına kurban Emre Çetin.
Tamam güzel. Güzel. Şimdi çok böyle sonlara... Bu ne oğlum? Ha tamam. Bismillah. Beğeni salma, beğeni salma, beğeni salma. Beğenimiz çok az ilerliyor. Bak 596 kişiyiz tamam. 3 bak 1 2 3 dediğimde ekrana elini kaldırma full tıkla. 3 2 1 tıkla.
Sesi nasıl değiştiriyorsun? Sesi kendim değiştiriyorum canım benim.
Tıkla. Salih Arslan, Mustafa Dinç. Kadir. Benim için aç diyenler için açmıyorum. Teşekkür ederim. Çok iyisin. Çok iyisin. Otomatik sıkıntı. Hop hop. Burnun aç. Tövbe estağfurullah. Ulan şu hediyelerden las kızı. Çok iyi. Ulan kıyafeti verse var ya. Bütün karımız biter. Çok karlı çıkarız yemin ederim. Tek kıyafeti verse be. Bunu Orhan bak bunu kim için açıyorum biliyorsun? Toplu açacağım şimdi. Orhan abi, Emre abi, Kübra, Melike, Queen, Emre abi, Hasan abi, Emre abi, Murat abi için açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Merdiven. Tamam bu nedir oğlum? Yüzük partisidir.
Oğlum benim destekçilerim de. Ya Emre abi, Orhan abi, Kübra, Queen. Ya Rabbi ya Resulallah. Evet 700 kaya çok az kaldı. Bu arada en fazla beğeni atan da görüyorum. O kim? Biri yayında da biri ahtapot gibi beğeni atıyor. Yemin ederim. Sandık açılarına kadar tıkla. Yüzükler bana tabii efendim rüyanda görüyor. Kesin kesene bereket. Öldüm gülmekten. Evet güldürmeyin içim geliyor. Tamam biraz tekli gidelim mi? Şu an tekli gideceğim. Tamam kim beğeni atıyorsa ona gelsin. Zaten 700 şeyimiz kalmış bismillah. Ulan ne yüzükmüş yeter arkadaş ya. Kaç yüzüğüm var? 229 yüzük nedir oğlum? 3 katı. Bir tane onlu vuracağım ya içimde kalmasın. Belki şu alttaki şans dolar. Ama şu onluyu 700 olduğunda basacağım, 700 olacağını sanmıyorum. Çünkü keşfetten gelenlerin yarısı benim düşmanım olduğu için. <laughs> Evet bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Yok lan atıyorlar beğeni, vallahi atıyorlar, beni seviyorlar. Bunu da kendim için açayım ya. Bir kere de kendim için açayım, hiç kendim için açmadım. Normalde kendim için açmam. Neyse kendim için açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Yok abi benim şansım yok. Baba alta bak alta. Bak kimin bak benim bu şansımdır bu. Bak benim şansımdır bu, lanet olsun. Alta bak alta 97'de kalmış. İadeye bak abi. Neyin iadesine? Oy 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 oy. Bir şey çıkmamış ki. Kaç hoca vurdu? 28 bin. Bunlardan materyal çıkıyor değil. Kaç tane? O 5 tane verdi lan. Bu da 5 tane verse var ya çok iyi olur. Mesela. 4 tane iyidir iyidir. Abdest al diyorsun da ben abdestsiz gezmem canım. Kendime kendi kardeşime teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şimdi burada bir şey var mı? Burada aşk maşk bir şeyler var. Evet bir şey yokmuş, lanet olsun. Şimdi chat 10 tane var şeyimiz tamam. 600 kişiyiz. Bir takip spamı alırım ama beğeniyi sanmayın. 700 yaptınız bari 1 milyon yapın ben. Yani sıkılmadınız mı şu size UC göndereceğim, yok Royal Pass alacağım. Beğeniye tıklayan diyen insanlara gerçekten o kadar değer vereceğinize işini hakkıyla yapan insanlara değer verseniz chat ya. 14 tane var, doğru söylüyor. Şimdi iyi dinleyin. Ben burada bir dürbün istiyor muyum? İstemiyorum. Çünkü 8x'im var. Bu ne? Hızlı çekin, gerek yok. Tamam. Şunları alayım. Doğru mu alıyor muyum? Vallahi doğru söylüyorum chat. Alayım mı 4 tanesini? Tamam alıyorum abi bunları. Sizden ricam yani chat 600 kişiyiz. 600 kişi bak sadece 100 beğeni atarsa alıyorum. 600 kişi sadece 100 beğeni atarsa bitmiştir yani olay. Direkt 1 milyon olur. Benim sizden küçük bir ricam. Şu an bazıları yatakta uyurken izliyor bizi, bazıları koltukta izliyor. Yani 2-3 kere ekrana tıklamanız yeterli. Tıklarsanız Allah sizden razı olsun. Tıklamarsanız da canınız sağ olsun. Hadi.